Sevgili seyirciler, Zengezur koridoru açılmalıdır ve açılacaktır. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev işte bu sözlerle Erivan yönetimini uyardı. Türkiye ile Azerbaycan arasında coğrafi engel gibi faaliyet göstermeyin dedi Aliyev. Bu açıklamaları yerel medyaya yaptı. Başka hangi mesajları verdi? İşte Fatih Avanos karşımızda, detayları Bakü'den bize o aktaracak.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev geleneksel olarak yeni yılın ilk günlerinde yerel medyaya yine geniş kapsamda açıklamalarda bulundu. Aliyev yapmış olduğu açıklamada öncelikle geçtiğimiz günlerde gelişen 8 ülke D8'e Azerbaycan'ın üye olmasıyla ilgili bir değerlendirmede bulundu. Burada adaylıklarını destekleyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerini bildirerek D8'e üyeliklerinin hem büyük onur hem de büyük sorumluluk doğurduğunu ifade etti. Azerbaycan İslam dünyasının parçasıdır. Biz tüm uluslararası kuruluşlara Müslüman ülkelerin çıkarlarını savunmak noktasında katılıyoruz ve Covid-19 döneminde de buna benzer bu noktada faaliyetler yürüttüklerini, özellikle Filistin'e bu noktada kalmış olduğu felaketle ilgili yardımlar durumunda en ön sırada yer aldıklarını ifade etti. Beşar Esed rejiminin çökmesiyle birlikte Türkiye'nin Suriye'de, Türkiye'den sonra Suriye'ye insani yardım gönderen ikinci ülke Azerbaycan olduğunu hatırlattı ve yardımları da bu noktada sürdürmeye devam edeceklerini ve burada Türkiye'nin desteğiyle bu lojistiğin sağlandığını, Türkiye'nin desteğiyle bu yardımların ulaştırıldığını da ifade etti. Türk makamlara da teşekkür etti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Gündeminde Ermenistan vardı. Ermenistan'la yürütülen barış süreci, gelinen son nokta Ermenistan'a yönelik mesajları vardı. Öncelikle Ermenistan'ın silahlanmasına değindi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Ermenistan'ın silahlanması Güney Kafkasya için yeni bir tehdit oluşturuyor, tehdit kaynağıdır dedi. Ermenistan'ın silahlanması yeni gerginliğe neden olacak. Biz bunu istemiyoruz. Biz barış istiyoruz. Biz artık savaş sayfası kapansın istiyoruz. Fakat görüyoruz ki Ermenistan ve destekçileri bunu istemiyor. İntikam istiyorlar. Ermenistan faşist bir devlettir. Bu ülkeyi 30 yıl faşist düşünceli insanlar yönetti. 30 yıllık işgal politikası sadece Ermenistan'ın ürünü değil, ırkçı, İslam düşmanı dış çevrelerin de ortak ürünüdür. Biz böyle faşist devletle komşuyuz. Faşizm yok edilmelidir. Bunu ya Ermenistan yönetim yok etmelidir ya da biz yapacağız diyerek de sert bir mesaj verdiğini ifade edelim. Ermenistan'ın silahlanmasına seyirci kalmayacaklarını da ifade eden Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan silahlanmayı derhal durdurmalıdır. Ona silah veren Fransa ve diğer ülkeler anlaşmaları sona ermelidir. Verilen silahlar geri gönderilmelidir. Bizim şartlarımız bunlar. Bunu kim nasıl anlıyorsa öyle anlasın. Biz bir söz diyorsak demek ki konuya ciddi yaklaşıyoruz.
Barış müzakerelerindeki şartlarımızın da kabul edilmesini ümit ediyorum. Agit Minsk grubu feshedilmeli, Ermenistan Anayasası değiştirilmeli. Eğer Ermenistan barış gerekmiyorsa bize de, Ermenistan'a gerekmiyorsa bize de gerekmiyor. Biz barış anlaşması olmadan da yaşayabiliriz dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Zengezur konusu da önemliydi. Ona ilişkin de önemli açıklamalar yaptım. Zengezur açılmalıdır ve açılacaktır dedim. Zengezur koridoru açılmalıdır ve açılacaktır. Bunu ne kadar erken anlasalar iyi olur. Biz bu durumda kalamayız. Nahçıvan'la doğrudan bağlantımız olmalı. Bu bağlantı Ermenistan'ın egemenliğine halel getirmiyor. 10 Kasım bildirisinin maddelerinin müzakerelerle çözülmesini bekliyoruz. Tüm bunları dikkate almalılar. Bizi kızdırmasınlar ve anlasınlar ki burada söz sahibi biziz. Azerbaycan Güney Kafkasya'da öncü ekonomik ve askeri güçtür. Günümüz dünyasında da güç faktörü ön plandadır. Bunu hiç kimse unutmasın. Başka varyantlarla biz Nahçıvan'a bağlanmalı değiliz. Biz doğrudan Nahçıvan'a bağlanacağız dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Türkiye'nin bu noktada Orta Doğu politikalarına da değindi. Soros'tan bahsetti. Amerika Birleşik Devletleri'nde Soros'un hakim olduğu yönetimin bittiğini, Ermenistan'ın bunu artık nazara almasını, dikkate alması gerektiğini hatırlattı. Ve yine Ermenistan'a bir müttefik olan Esed rejiminin de yıkıldığını belirterek bundan sonra ayağını denk alması gerekiyor Ermenistan dedi. Türkiye'nin terörle mücadelesi içinde Türkiye'nin sınır komşusu Suriye'nin istikrarlı bir ülke olmasını istediklerini ifade etti. PKK teröründen muzdarip olan Türkiye haklı olarak sınırın dışında terörün yok edilmesini talep ediyor. Sadece talep etmiyor, bunu başarıyor da. Türkiye'nin Suriye'nin gelişimindeki rolü çok önemlidir diyerek de Türkiye'nin bu politikalarına destek oldu Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve şunu da ifade etti. Türkiye ile dış politikada da her türlü aslında Azerbaycan'ın aynı yönde olduğunu, desteklediğini ve Türkiye'nin bu noktadaki politikalarında Bakü'nün net bir şekilde yanında olduğunun altını çizdi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev.
Fatih Avanos'tan aldık bilgileri. Cumhurbaşkanı Aliyev ulusal medyayla yılın ilk buluşmasında işte bu önemli mesajları verdi.